Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz Enes? Bugün Kapadokya'ya gidiyoruz. Babam bana bakıyor. Biz çok ani karar verdik. Dün otel rezervasyonumuzu yaptırdık. Bugün yola koyulduk. Bugün günlerden salı. Perşembe günü geri döneceğiz. Bayağı rüzgar var. Şu an Kırşehir'de mi durduk? Kırşehir'de bir yerde durduk.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Hala yolculuk modundayız. Ben biraz uyku modundayım. Ama uyuyamadım da. Çok güzel yollardan geçiyoruz. Biz Ankara, Kırıkkale, Kırşehir, neydi? Gülşehir, Kapadokya şeklinde bir istikametten gidiyoruz. Gülşehir'i de gezeceğiz. Normalde orası çok bilinmiyor ama çok güzel bir yer. Biz daha önce gitmiştik. Ama gezmemiştik. Üzerinden geçmiştik. Üzerinden geçmiştik neyse. Kaç dakikamız kaldı? Yaklaşık bir yarım saatimiz falan kaldı. En fazla bir saat. 3 saat uzak. Ankara Kapadokya 3 saat uzaklıkta. Hatta 3,5 saatte olabilir eğer mola falan verirseniz. Biz mola verdik, kahvaltı yaptık, böyle piknik tarzı bir şey yaptık, oyalandık. Tuvalet molası falan. O yüzden biraz daha geç sürdü. Bir de evden 8.30 gibi falan çıkmıştık. 12.30 gibi varırız diye düşünmüştük ama mola verdiğimiz için biraz o süre uzadı. Öyle gidince görüşürüz o zaman. Hemen <laughs> tarz değişikliği. Gülşehir'de böyle bir Aziz neydi? Bir şey kilisesi neydi ya?
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur, dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Dimitris mi? Aziz Katedral Kilisesi miydi? Bakacağım ya, bir dakika.
Aziz Dimitros Rum Kilisesi'ymiş. Gülşehir'de bulunan bir kilise. Çok eskiden Rumlar yapmış, burayı inşa etmiş. Arka tarafındayız bu arada, bayağı şey yapılmış. Kilise kapatılmış. İçini isterseniz gezebilirsiniz dediler. Anahtarı sanırım bakkaldaymış. Bakkaldan alıp gezmek gerekiyormuş. Ama biz böyle bir görmek istedik dışarıda, içine girecek miyiz bilmiyorum. Kiliseyi göstereyim size. Burası çok bilindik bir yer değil. Daha doğrusu güzel şehir çok bilindik bir yer değil. Ama yani görülebilir merak edenler için.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my
Gülşehir'in Açık Saray Ören yerine geldik. Şimdi buranın tarihiyle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Burası Bizans zamandan kalan bir yerleşim yeriymiş. Hatta büyük bir yerleşim yeriymiş. 4 kilometre doğuda kalıyor birazcık. Bu Avanos yolu üzerinde bir yer. Ve girişi de ücretsizdi. Bayağı da büyük bir alan. İstediğiniz kadar yürüyebiliyorsunuz. Mantar kaya şeklinde tüfler var. Bu erozyondan dolayı sanırım özel şekli almış. Onun öncesinde bayağı böyle hani Gülşehir'in simgesi haline gelmiş bir yermiş. Doğal birinci derece arkeolojik ve doğal sit alanı içerisinde yer alıyormuş. Babam da arkadan geçti. Onun dışında ne yazıyor? Güzel Atlar Ülkesi unvanı ile de özdeşleşmektedir diyor burayla ilgili. Burada Bizans döneminde insanlar kayaların içlerine oyuklar açarak yaşamışlar buralarda. Ve zamanla rüzgar ve erozyondan dolayı bunlar mantar şekillerini almış. Ahırlar, atlar, evler, odalar, yani birçok alandan oluşuyormuş sanırım. Şimdi tekrar göstereceğim. Böyle bir yer. <laughs> Babam şimdi keşfe çıkacak. Bakın mesela burası görünüş olarak da çok mantar şekline benziyor. Kastettiği şey buydu demek ki. Bir de bu tarzda oluşumlar var. Bunlardan burada birçok kez görmek mümkün. Birçok yerde aslında bu tarz oluşumlar var. Biz şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Şu yukarıdaki oluşumları yakından görmek istiyoruz. Burada çok fazla turist yok çünkü burası bir Avanos, Ortahisar, Uçhisar kadar popülaritesi artmış, turist çeken bir yer değil. Zaten turist çekmek için de çok bir girişimlerde bulunmamış. Hani halk uğraşmamış. Bunu zaten bir az önce görüştüğümüz bir kişi de söylemişti. Ama bence burada da görülmeye değer güzel yerler var. Yani Kapadokya'da olduğunuzu hissettiriyor kesinlikle.
<laughs> Ay korktum gerçekten. Mağara gibi mi? İçeri mi giriliyor? Wow, gerçekten çok güzel. Biz bir önceki Kapadokya seyahatimizde buraya uğramamıştık ama ben bir arkadaşımdan çok güzel olduğunu duydum ve uğramamızı söyledi kesinlikle. İyi ki gelmişiz. Şu an yokuş çıktım, o yüzden <laughs> nefes nefeseyim. Wow. Burası sanırım buranın bir odası. Yani burada oda yapmışlar. Yukarıda bir açıklık var. Bir de burada bir açıklık var. Bayağı oda. Burası uzun bir koridor ve odalar mı var? Abi çok oda var. Wow. Bir de her yer her yere açılıyor arkadaşlar. Yani o kadar çok delik var ki bir yerlerden bir yerlere geçmek mümkün. Şu anki manzara müthiş yalnız. Wow. Şurayı yaklaştırayım yine. Bir zamanlar insanların burada yaşamış olduğu düşüncesi bile çok böyle tüyler ürpertici. Aynı yerlere adım atmak, dokunmak, basmak, yürümek, görmek çok farklı. Babam bulduğu her yere giriyor. <laughs> Gerçekten korkusuzsun baba. Nasıl güvenip girebiliyorsun bilmiyorum. Ben çok ürperiyorum. Oo, bayağı büyük bir yer. Burası çamaşırhaneye benziyor değil mi baba? Burası Kültür Bakanlığı tarafından kültür mirasına alınmış bir yer. Ama burada hani bu şekilde bilgilendirme yazıları yapmışlar ama silinmiş. Bunun silinmesi gerçekten çok kötü. Çünkü buranın ne olduğunu hani anlayabilmek açısından bilgilendirici bir yazının olması güzel olurdu. Şu an bilmeden geziyoruz mesela. Bunlar böyle şeye benziyor. Amasya'da Kralkaya mezarları vardı. Böyle görünüyordu. Acaba burası mezarlık olarak mı kullanılmış? <laughs> Kafamda deli sorular. Ağaç bitmiş. Yolun karşı tarafında da bir bölge var. Hatta buradan görünüyor. Orada da böyle yerleşim yerleri var. Hatta mantar görünümlü, halk arasında o şekilde tabir ediliyormuş. Ne kadar çok uzattım. Mantar tipi evler daha fazla görünüyor karşı tarafta. Burası, ama oraya nasıl geçiliyor tabii bilmiyorum. Burası Bizans'ın eski yerleşim yerlerinden birisi. O kadar garip ki yani Bizans zamanında burada insanlar yaşadı Ve o çok eskiden yaşayan insanların, belki yıllar önce, belki asırlar önce yaşayan insanların yaşadığı yerde şu an adım atabiliyor olmak böyle çok değişik hissettiriyor. Yani ne demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Siz de benim gibi böyle hiç bilmediğiniz bir yere gittiğinde, gezdiğinizde benim gibi hissediyor musunuz? Aynı duyguları yaşıyor musunuz acaba? Bunu merak ediyorum. Şu an başka bir yere geldik. Burası da yine bir yerleşim yeriymiş. Zaten hep birbirine benziyor aslında. Ama maksat işte görmüş olmak. Sonradan pişmanlık yaşamayalım. Görmedik, niye görmedik diye. Burası az önce uzaktan gösterdiğim yer. Uf, çok fazla yoruldum. <laughs> Bir yandan da trekking yaptım. Değil mi baba? Bir yandan da trekking yapmış olduk. Ortahisar'la Ürgüp arasındaki yolda bulunan Üç Güzellere geldik. Çok rüzgar var çünkü yükseğe çıktık. Görünen yer ya Ürgüp ya Göreme herhalde. Ya da Ürgüp biraz daha ilerisi olabilir.
Ürgüp ya.
Ha, yine Ürgüp'ün sınırları içerisinde. En son sizi Üç Güzeller'de bıraktım. Orada çok fazla rüzgar vardı. Sanırım ne söylediğim de anlaşılmadı. Üç Güzeller'den sonra Ürgüp'teki otelimize geldik. Bayağı uyumuşum. Çok fazla. Uyuduk, dinlendik. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında biraz Ürgüp merkezi gezeceğiz. Yarın da böyle daha turistik işte Göreme, Ortahisar, Uçhisar Kalesi, Avanos, Çavuşin falan gezeriz diye düşündük. Ben de şu an otelin bahçesinde oturuyorum. Biraz hava almak için çıktım. Biraz burada oturalım, dinlenelim istedik. Ay, motosikletli biri geçti. Çok ses oldu. Ay teşekkür ederim. Çay verenlerin berhudar olsun. <laughs>
Yemin ediyorum.
Hoş.
Kendine hizmet etmiş.
Benden fazla hoşuma gidiyor.
Niye az önce Enes kolanın kapağını düşürdü babamı? Böyle bak, kapağını da istemiyor. Eliyle işaret ediyor. <laughs> Versin.
<laughs> Bir tatlı lazım.
Aynen, hanımcılık kazanacak. Üç Güzellerin hikayesini anlatacaktım. Anlatamadım. Akşam oldu ben Üç Güzellerin <laughs> hikayesini anlatana kadar hava kararacak.
Bak ne güzel çiçekler var. Çiçekler de çek şöyle.
Çekiyor arkada. Kaldığımız otel çok güzel. Ürgüp'te bir otel. Bunu az önce de söylemiştim. Bahçesinde oturuyoruz ve çay içiyoruz. Şimdi Üç Güzellerle ilgili buraya gelmeden önce okuduğum bir hikayeyi anlatacağım. Ne kadarı gerçek, uydurmasyon mu gerçek mi bilmiyorum. <laughs> Arkadan beni sabote ediyorlar, o yüzden gülesim geliyor. Şimdi Ürgüp'le neresiydi orası Enes?
Diyarbakır.
<laughs> Bırakırım. Hep de unutuyorum neresi neresi oldu. Ortahisar'la Ürgüp arasında bir yolda oluyor Üç Güzeller. Şimdi orayla ilgili rivayetlere göre bir kral ve kralın kızı varmış. Kralın kızı bir çobana aşık olmuş ve kızını çobana vermek istememiş. Kralın kızı da çobana kaçmış ve yıllar sonra çobanla birlikte çocukları olmuş ve babasını ziyarete gelmiş. Orada prenses, işte çoban ve çocukları kralın onları taşlandırdığı gibi bir rivayet var sanırım, eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Yanlış bilgi veriyorsan YouTube'da
<laughs> Böyle.
Sen buralı değilsin ki.
<laughs> şey sci-fi kitabı gibi olur.
Ben <laughs> çok mantıklı. Annem diyor ki sen buralı değilsin ki. <laughs> Hayır ya, ben bir yerde okumuştum o yüzden.
Fazlacı değil, değil.
Demek ki ya yanlış hatırlıyorum.
Şey var ya, Fight Side Abasıyanık kitabı diyor ya, onun gibi yanlış bilgi verme.
Yemiyor musun sen şimdi?
<laughs> Ne o? Ben o hikayeyi bilmiyorum.
Ben yemiyorum.
Hani kitap tanıtan bir kız var ya. Hani Fight Psych Abasıyanık kitabı falan. Aa, girsene bir.
Neyse. Birazdan yürüyüş yapacağız. Ürgüp'ü dolanacağız yürüyerek. Uykudan kalktım ve direkt bahçeye indik. Yüzüm gözüm şiş, makyajım yok.
Ah.
Ama burada hava çok güzel.
Alandasın.
Yani şu an 31-32 derece olması gerekiyor.
Şeker bir tane.
Akşam da böyle eserse falan diye ben biliyorsunuz Orta Anadolu olduğu için. İç Anadolu, Orta Anadolu ne ya? Ben bugün her şeyi yanlış <laughs> söyledim. Uyku sersemliğine veriyorum.
İç Anadolu değil mi?
İç Anadolu bölgesinde olduğumuz için hani akşamları çok daha sert ve soğuk, rüzgarlı geçiyor diye. Yanımda kot ceket getirmiştim ama hiç giymeme gerek kalmadı. Enes sen girdin mi az önce?
Yo. Dışarıdan <laughs> geldi.
O kadar çok sabote ediliyorum ki babam çay karıştırıyor. Çayla birlikte masada sallanıyor.
İrem yasağımış baksana ben
Evet, burası otel olarak kullanılıyormuş çünkü. Bayağı geniş bir mülk zaten. Kaya Otel denildi sanırım. Bayağı Ürgüp'ün içinde kaybola kaybola yürüyoruz. Yeni yerler keşfetmeyi çok severim. Bildiğin Kapadokya havasında bir yer değil de böyle çarşı pazar, biraz daha böyle şehirimsi, daha gelişmiş bir yerdeyiz. Şimdi nereye çıkacağız bilmiyorum. Burası nereye gidiyor? Ha, belediyenin arka tarafına gidiyor. Ürgüp'ün belediyesiymiş burası. <laughs> Işıl ışıl bir yer gerçekten. Işıl ışıl deyince senin de aklına şey geliyor mu? Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Yani ben vloglarda genellikle bu tarz yerleri görmüyorum. Ama merak ediyorum. Göstermek istedim. Hadi gel. Işıklı bir cadde.
Ürgüp bayağı geceleri canlı arkadaşlar. Eğlence mekanları falan var. Şimdi biz burada Cafe Lab bulduk. Oraya girip bir kahve içip oturacağız birazcık. Sonra da otelimize yürüyeceğiz. Cafe Lab bulduk. Oraya oturduk. Pardon, Cafe Lab diyorum ben buraya sürekli. Espress Lab. Kahve aldık. Kahve içiyoruz. Kardeşcağızımla. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Yürüdüğümüz yola bakar mısınız? Kahvemizi de bitirdik. Bu yoldan yürüyoruz. Saatlerimiz 11.30'u gösteriyor. Ve artık yorulduk, uyuyacağız. Sabah erken kalkacağız. Bugünü bitirmiş bulunmaktayım arkadaşlar. <laughs> Yarın yeni bir günden merhaba diyeceğim. Yarın görüşürüz.